Şöyle ki tabii malumunuz Türkiye'mizde yaşanan deprem felaketinden dolayı bazı çalışmalarımız tam anlamıyla efektif yürüyemedi. Ama tabii ki DEİK çatısı altında iş insanlarımızın bir arada bulunması, iş konseylerimizin faaliyetleri tabii ki biz iş insanları için çok faydalı bir işlev göstermektedir. Umarım ki gelecek dönemde de Moğolistan için iki ülke arasında güzel ticari diplomasiler oluşturabiliriz. Biz firma olarak 11 senedir Moğolistan'da faaliyet gösteriyoruz. Dolayısıyla bu tecrübelerimizi diğer iş konseyi arkadaşlarımıza aktaracağımızın inancındayım. DEİK ticaret anlamında dünyaya açılan Türklerin bence çok önemli bir kapısıdır. Bizler DEİK çatısı altında ciddi bir güvence hissettiğimiz iş dünyasının önemli bir platformu olduğunu düşünüyorum.